Evet arkadaşlar, mor çözeltimiz burada.
Oldu. Ya ben de keşke yapsaydım.
Evet arkadaşlar. Bunu
Gamze'nin on dörtlü oldu lan.
burası birazcık biraz karıştıracağım, çok oldu ama.
Karıştır, alttan karıştırmam mı?
Lan bitti bitti.
Ya sen var ya, senden senden kimyacı falan.
Selam arkadaşlar. Bir sınav haftası vloguyla daha beraberiz. Bu sefer dokuz sınava birden gireceğim. Ama cuma günden başladım çünkü dün kütüphanede yaşadım. Yani bayağı sabah sekizden akşam ona kadar kütüphanede yaşadım. Şimdi bugün aynı şey yapacağım ama bugün labım vardı. O yüzden laba geldim. Lab videolarımı da şuraya bırakırım. <laughs> Çok eğlendim birazcık. Benden kimyacı da olmaz, kimya mühendisi de olmaz. Bayağı zorlanıyorum labda ama başaracağız. Şimdi kütüphaneye gidiyorum. Bir günde dersleri anlayıp kavrayıp sınavına gireceğim. İki sınava birden. Yani iki sınavım, pazartesi üç sınavım var. O yüzden hepsini hatim etmeyi planlıyorum yani. Nihat Hatipoğlu ile birazcık ders almak zorundayız gibiyiz. Kim o bana siktirip bakıyor, neyse. <laughs> Neyse, bunlar önemli değil. Bugün diferansiyel ve mat bir çalışacağım. Mat biri ben geçtim şimdi. Bunlardan bahsedelim. Ama dedim ki ben bunu düzgün notla geçmedim. Aynı zamanda Erasmus istiyorsam bunu A vermek zorundayım. Bu yüzden tekrar aldım. Eğer kalırsam büyük rezillik olur. Kalmamaya çalışacağım. Aynı zamanda diferansiyele hiç dersine girmemiştim. İşte son iki gündür diferansiyel çalıştım ve öğrendim gibiyim. Umarım öğrenmişimdir. <laughs> Onu çözeceğim ve umarım ortalamamı düzelteceğim. Yani en büyük isteğim şu ortalamamı düzeltmek. Arkadaşlar size birazcık yaşadıklarımdan bahsetmem lazım. Bugün sınav günü. Dün ben vlog çekmeye başlamıştım kütüphanede falan. Çekerim diye düşündüm. Ben kriz geçirmeye başladım kütüphanede. on üç saatten sonra gülme krizine falan girdim böyle. Uzun bir süre ama yani. Durmuyorum. Sinir bozukluğumdan tamamen. Bir mala döndüm. Şimdi normal miyim onu da bilmiyorum. Çok kötü durumdayım ya. Çok kötü durumdayım. on üç saat, on üç saat her gün çalışa çalışa içimden geçiliyor şu an. Arkadaşlar sınav bok gibiydi. Bok gibiydi. Yani bu sınavı Pınar Hoca hazırlamamış. Hayatımda böyle kötü sınav görmedim. Alttan alan aklıma tüküreyim. Geçmeyeyim dersten kalacağım. Çok kötü sınav. Çok kötü. Hiçbir şey yapamadım. sekiz soru çözdüm. sekiz sorunun doğruluğu belli değil. kırkın altında alırsam yandık. Yandık yani. Ve çalıştığım halde böyle oldu. Kendi dönemimin sınavı daha kolaymış. Ben gerizekalı olduğumdan yapamadım. Rezillik. Diferansiyel bir de ondan çıkınca kalacağız. Çok iyi ya. Çok iyi. Bu arada bir tane çocuk gördüm. <laughs> Yolda gidiyordu, arkadaşıyla konuşuyordu falan. Diyor ki kanka nasıl sınav diyor işte telefonda görüyor. Diyor ki çok iyiydi. Müthiş. yirmi beş alırsam şükredeceğim yapıyor böyle. Bir an cidden güzel geçti sandım sınava. Öyle bir tepki verdi ki. Yazık. Arkadaşlar sınav müthiş girdi.
Of, dışarıya çıkayım daha ses konuşacağım. Sinirlerim çok bozuk. <laughs> Ne diyeceğimi bile bilmiyorum şu an. Şimdi ne söyleyeceğim biliyor musunuz? Cevapları verip <laughs> soruyu soramazsınız. <laughs> Diferansiyel bu değil. <laughs> Bunu yapamazsınız. Özellikle bu dersin anlattığı cidden hiçbir şey çıkmıyormuş. Bu ders yani Boğaziçi'li hocadan özel ders beni çok üzüyor.
Canın ne istiyor?
Hiç fark etmez.
Allah bizim belamızı versin.
<laughs> Kanka verdi zaten. <laughs> Geçtiğim dersten kalacağım. Of, bu alnımdaki Hintli sivilcesi ne ya? Allah'ım, sınav stresi. Saatlerimiz saat yediyi gösteriyor ve ben yeni sınavı bitirdim. Bugün üç sınava girdim. Bir tanesi e, İngilizceydi. Bir tanesi İnkılap'tı. Bir tanesi de Occupational Health and Safety'ydi işte. Rezillik. Rezillik. Büyük rezillikti. Ödüm koptu arkamdan bir geçince bu arada bir anda hayalet gibi geçti. Neyse işte İngilizceye girdim önce. İngilizce şimdi paragraf vermiş, tamam mı? Bana diyor ki paragraftaki doğru cevabı bu. Yani hocam demek istiyorum ki ben Y K S'den yirmi beş on beş kendi öz ana dilimde yirmi yıldır konuştuğum ana dilimde yaptım. Hadi o sıra on yedi on sekiz yıldır konuşuyordum bu dile. Uf, ışık geliyor. Yani yine de yapamadım. Ben İngilizceyi nasıl yapayım yani? Nasıl yapayım ben? Bir tane de paragraf vardı zaten. Jeff diye bir tane herif var, tamam mı? Ortalaması üç doksan. Şirkete başvuruyor. Şirket bunu kabul etmiyor. Diyor ki nasıl kabul etsin? Of, nasıl sinirlendim var ya. Benim ortalamam zaten düşük. Dedim sen hiçbir şey yapamazsın Jeff. Ondan sonra ona bir paragraf döşedim. Çok iyi döşedim ama kesin o kadar kötü <laughs> yazdığım için şey yapacaklar. Neyse güzel yazdım aslında ama Jeff'e çok sinirlendim. Sinirlerime hakim olamadım. Şimşek falan çakıyor. Bugün full yağmur yağdı. Yani tam bir sınav haftasındayız. Yıldız Teknik'te, yaz okulunda bile sınav haftasında yağmur yağan bir okul burası. Her neyse sonra İnkılap'a girdim arkadaşlar. <laughs> Devam ediyorum. İnkılap'ta Atatürk daha doğmamış. İnkılap ikide Atatürk ölüyor bir de. Atatürk yok ortada ve ama dersin ismi Atatürk İlke ve İnkılapları. CİMER'e şikayet edeceğim ben bu dersi. Atatürk nerede? Bana ne Abdülmecit'ten mi Hacit'ten? Bana ne ya? Bana ne? Çözemiyorum zaten onları. Baya kötü şey geçti İnkılap sınavım. Zaten Türkçeyi tekrar alacağım <laughs> ikinci dönem. Çünkü Türkçem çok kötü gelmişti. Of, şu ışıklar beni çıldırtacak. İşte şimdi İnkılap'ı da tekrar alabilirim her an. Az önce de Occupational Health and Safety'ye girdim işte. Bir tane kral gibi kral eski soruları attı ve sorular benzer çıktı. Çok iyi. Birkaçı benzer çıktı, hepsi çıkmadı ama yine de sayesinde yaşıyoruz. O olmasa neler olurdu hiçbir fikrim yok yani. O olmasa batmış durumdaydık. Yine birazcık bataklıktan kurtulduk. Son olarak dün yaşadıklarımı anlatayım bir de.
Dün diferansiyel sınav açıklandı. Ama diferansiyel sınav o kadar kötüydü ki matematik zümresi bu, bu yıl kafayı yemiş. Yani kesinlikle kafayı yemiş. Hepsi birbirinden garip çünkü sınavları. Sınav açıklandı arkadaşlar. kırk aldım diferansiyelden. kırk. kırk yani kırk. kırk ne ya? Kaç hafta çalıştım ben o sınava? Kaç hafta değil. dört gün köpek gibi çalıştım. Ama çalıştım yani. Çalıştım. Çalışmamazlık etmedim. Yine de kırk aldım ya. Çıldıracağım hala. Aklıma geldikçe sinirleniyorum. Dün ben tüm gün ağladım bu yüzden. Ben bir bok yapamıyorum diye. Ben bu okula neden geldim diye. Hak etmiyordum dedim yani. Ben okul birincisiydim. Belki yapamayacaktım buranın puanını diye. Köpek gibi ağladım. O kadar sinirlerim bozuk ki. Saçım beyazladı falan böyle artık. O kadar çok beyazım var ki. Sinirlerim bozuldu. Sonra annemle konuştum <laughs> falan böyle. Annem de dedi ki diplomanı al, ne yapıyorsan yap, sonra ne okuyorsan oku. Konservatuvar okumaya karar verdim bundan sonra. Konservatuvar okuyacağım abi, olacak iş değil çünkü bu. Mühendislik okumayın, okutturmayın. İğrenç bir şey mühendislik. O kadar iğrenç bir şey ki. Çıldıracağım yani. İğrenç bir şey ya. İğrenç. Bu arada çocuğun ismini söylesem mi söylemesem mi bilmiyorum ama başına bir şey gelmesin yeter şu rüzgardan. Başına bir şey gelmesin söylemeyeyim işte. Umarım sesim duyuluyordur. Lokma dağıtsam bu kadar sevap işlemezdin. Sen müthiş bir insansın. Müthiş bir insansın. Hemen bir sınav yorumu. Atomu parçaladım sınavda. Yani tam olarak atomu parçaladım. Sınav böyle geçti. Benim kameram mı kirli bir saniye? Ya formül kağıdı vermişler. İlk defa formül kağıdındaki şeyler işe yarıyordu. Ve onları yazmak zorunda kaldım o yüzden. Çok üzüldüm. Hepsini ezbere biliyordum zaten. Neyse onları yazdım falan, bir şeyler yaptım. İlk iki soru bir güzel geçti, bir şeyler oldu. İlk iki soruyu yaptım hatta. Garip bir şekilde benim kameram iğrenç o şu an. Birazcık şey yaptım. Bir tane değer buldum. Sıcaklık değeri. bin altı yüz Kelvin falan çıktı. Dedim ki hocaya not bıraktım. Hocam cehennemde miyiz? Bu nasıl bir sıcaklık? Tek sıkıntım ondaydı işte. Zaten iki soru çözebildim. Geriye kalan iki soruya daha konu anlatımım yetişmemişti. Kağıtta formüller vardı ama formülleri geçirebilecek kadar kendimi zeki hissetmediğim için bıraktım soruları direkt. Bir entalpi sorusu vardı. Oluşum entalpisi yaptım. Tamamen sınavım şu an hocanın insafına kalmış durumda. Hiçbir şekilde kaç alacağımı bilmiyorum. Yani umarım kırk elli falan gelir. Umarım gelir yani. Şimdi analitiğe hiç çalışmamış gibi. Sanki analitik biliyormuş gibi. Arka, o da arkadaşımın doğum gününü kutlayacağız. O yüzden pasta almaya gidiyorum. Ben bir söyleyeceğim.
İyi ki doğdun Betül. İyi ki doğdun. Söylesenize.
Betül.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Mutlu yıllar sana.
Mutlu yıllar sana.
Teşekkür ederim.
Alkış efektler.
Oley.
<laughs>
<laughs> Alkış efektimiz bu.
Doğum günü kızını koşturuyoruz. <laughs> Komegano.
Sıfır ikincisini atladım galiba.
Senin de birthday'in bu arada.
Bugün çok fazla kişi doğdu. Ay bugün yirmi üç değil artık. Yarın.
Komegano Bey bekliyor elinde Komegano'yla. Günaydın. Ama sadece bana günaydın yani. Oh, bugün analitik sınavım var ve ben çalışmadım. Yani şu an saat on. Şu an çalışmayı planlıyorum ve sınav ikide. Başlayabileceğimi düşünüyorum. Bir de gece deprem olmuş. Kızlar uyandırdı. Bir şey oldu ya. Kızlar uyandı falan, deprem oldu falan dediler. Herkes aşağı inmiş dediler. Ben dedim ki <laughs> şu an yaşıyorsa girmemize gerek yok. <laughs> Yani müthiş müthiş psikolojim yerinde değil. Zaten dün o da arkadaşım Betül de diyor ki bana, dün gece ka- rüyanda kahkaha attın diyor. Ne yaşıyorum acaba rüyamda? Çok merak ediyorum yani, psikolojim alt üst olmuş durumda. Matematik sınavından da elli almışım bu arada. Tebrik ediyorum gerizekalı seni. Zaten kırk beş almıştım geçen dönem matematik sınavından. Şimdi elli almışım. beş puan için tekrar alttan aldım dersi, resmen rezillik. Rezillik. Yani bu, bu sene matematik zümresinin yaptığı saçmalıklar beni çok sinirlendiriyor. Yani çok sinirliyim ya. Diferansiyelle de matematiğe de. Şimdi arkadaşımız Sena linyere girecek. Linyere de sövecek büyük ihtimal. Çünkü matematik zümresi kafayı yemiş durumda. Kafayı yemişler. Çalışmaya başlayamıyorum. Çok zor. Gözlerimi görüyor musunuz? Kapanmak istiyorlar. Zar zor açabiliyorum. Of. Bıktım sınavlardan. Çok ciddiyim. Bıktım ya. Bıktım, olmuyor yani. Olmuyor. Çalışsam da olmuyor. Çalışmasam da olmuyor. Dünkü fiziko sınavı tamam yani iki sorusu yapılabilirdi de geriye kalan iki sorusu çok zorluyorlar ya. Çok konu vardı fizikoda. Yani konu bitti zaten. Birkaç haftalık konu kaldı final sınavı için. Final sınavına hangi konularla gireceğiz? Ben çok merak ediyorum. O kadar konu koymayın ya. O kadar konuyu nasıl çalışalım? Sadece sizin dersiniz bu. Hadi bir de dersi hafta haftasına çalıştım o dersi. Yine de böyle <laughs> gözüm kapanıyor. Ay çıldıracağım. Evet arkadaşlar, analitik sınavından çıktık. Ben her derse A verirsem Erasmus'a gidebiliyordum belki. Artık gidemiyorum bildiğiniz üzere. <laughs> Analitik sınavı nasıl geçti? Kolaydı analitik sınavı. Bilin bakalım çalıştım mı? Hayır. Çalışmadığımız için kaldık bu sefer. Tebrikler. Yani bir şeyler yaptık. Bir şeyler oldu ama hocanın insafına kalmış durumda her şey. Psikolojimiz yerinde değil. Yine bir vize haftası klasiği, yağmur yağıyor. Hesaplamalar sınavından çıktım şimdi. İlk ben çıktım. Bomboş kağıt verdim çünkü. On numara hareketti bence. Bu derste yapılabilecek en iyi hareket buydu. Yani çözemedim, ne yapayım.
Olmuyor. Çok zor ders. Çok zor ders. E, kalemi oynatamadığım tek ders bu olabilir yani. Rezillik bir şey değil yani. Bir saat oturdum sınavda. Şimdi de çıktım. Bu bölüm bana göre değil bence. Hiç bana göre değil. Çok sıkıldım. Çok sıkıldım, başım ağrıyor sinirden. Yeter yani. Arkadaşlar gözüme bir renk, bir parlama gelmiş olabilir. Çünkü işletme bilimine giriş mükemmel geçti. <laughs> Mükemmel. Her şeyi yaptım yani. Aa, gelecek tek dersim olduğu kesinleşti. Keşke işletme okusaydım. Keşke işletme okusaydım. İşletmelerim bunlar servis dersleri. Benim servis derslerimi tartışmaya gerek yok. Boş kağıt verdim. <laughs> Ağlamak istiyorum. <laughs> Tek istediğim ağlamak. Şimdi rahatça dizi film izleyeceğim. Ve bir hafta hiçbir şey takmayacağım. Ta ki ikinci vizelere kadar. Ama umurumda değil. Vize haftamızı bitirmiş bulunmaktayız. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Az önce edit yaparken bazı şeylerden bahsetmediğimi fark ettim. O yüzden bazı şeylerden bahsetmek istiyorum. Matematik bölümü bu yıl sınavları çok garip şekilde hazırlıyor. Olması gerektiği gibi hazırlamıyor yani daha doğrusu. Hatta arkadaşımızın lineer cebir sınavı vardı. Cuma günü dedik ki çalışma boşuna. Değmez yani. Çalışmana değmez ki dediğimiz gibi de oldu. Çalışmasına cidden değmedi. Yani biliyorduk böyle olacağını. Çok saçma bir sınav geldi. Ona da yani çok rezil bir sınav haftasıydı. Bu sene asla ortalamamı yükseltemeyeceğim. Asla Erasmus'a gidemeyeceğim. Bunun için böyle delirdim bu arada. Kudurdum yani. Çok kötü ağladım. Bir ay, yani bir, bir, bir gün boyunca sırf ağlamakla geçti. Sonra boş kağıt verdiğim sınavlar oldu falan böyle. Garip bir sınav haftasıydı ya. Şu an en son iş sağlığı ve güvenliği açıklandı. Ondan seksen beş almışım. İş sağlığı ve güvenliği açıklandığından beri hiçbir şekilde girmiyorum. Hiçbir şekilde O O B S'ye bir daha girmeyeceğim yani. Bir iki tane seçmenim var. Bir tanesi cumartesi. Bu arada cuma da bitirmişim sınavları. Sınav haftam bitti diye ama cumartesi sınav yani benim için sınav değildi. O yüzden geçtim yani, o sınav değil ya falan ya. Sınav haftası bitti. Editlemeye üşenirim diye ama burada yine konuşuyorum. Öyle yani. Boş bir sınav haftasıydı ya. Çok kötü bir sınav haftasıydı. Yerim en kötü sınav haftalarından biriydi. Büt haftam bile daha rahattı ya. Öyle diyeyim size. Nefret ettim bu okuldan. Bir kez daha nefret ettim yani. Kab- Çok kötüydü. Çok kötüydü. Çektiğim çilenin haddi hesabı yok. Full dizi izliyorum artık. Full dizi izliyorum yani. Dizi izliyorum, müzik dinliyorum. Bu yani kafam bu. Yani yarın derse gideceğiz mesela. Boş, boş kağıt verdiğim sınavın dersine gideceğiz ve müze gezmeye gideceğiz. Böyle hak ediyor. Çünkü böyle bir şey hak ediyor bu ders. Anladınız mı? Müthiş ya, müthiş. Hiç kimsenin kafası yerinde değil cidden. Hiç kimsenin. Ne öğrencilerin ne öğretmenlerin falan. Böyle boş bir sınav haftasıydı. Söylemek istedim. Görüşürüz. Bu kadar yani.